Yine sabahın köründe camları açmış. Daha dün gece o kadar söyledim. Uyurken camların açık kalmasını istemiyorum.
Sana bu suyla iyi banyolar Bayan Sisodia. Ondan sonra da nazik cildini anca zımparayla ovalarsın. Bitince de insanların karşısına çıkarsın. <laughs>
Hey, çık şuradan.
Ne oluyor? Yine geldiler galiba. Çabuk. Havlumu getir, banyo yapmam lazım, acelem var. Hadi.
Hı.
Hani benimki?
Banyo sırası bende, sende değil. Çekil bakalım.
Öyle mi? Hadi sıkıysa gir.
Anlaşıldı. Hı. Sümer Ranavat, iyi eğlenceler.
Bu güzel. Demek kontrolünü kaybettiğin zaman kendine zarar verebiliyorsun. Şatabdi Sisodia. Uzun uzun sindire sindire yıkan, acele etme.
Ah! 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 Ah!
<laughs>
Ah! Ah! Ah!
Demek beni dövmeye kalkarsın, öyle mi?
Ah!
Hem odama hem dolabıma el koymaya kalkarsın. Ben de böyle intikam alırım. Yıkanacağın suya bir güzel kaşıntı tozu döktüm canım.
Ah! Bunu sana... Ah!
Şatabdi! Hadi aşağı gel, herkes seni bekliyor. Çabuk ol.
Birazdan geliyor abla. Alerjisinin doya doya tadını bir çıkarsın da. <laughs>
Parvati, yengem nerede?
Efendim? O biraz rahatsızlandı. Babam doktora götürdü. Umarım ciddi bir şeyi yoktur. Bakalım.
Çok sevindim. Yani amcamın onu götürmesine. Bak her şey yavaş yavaş düzeliyor işte. Bu arada ne oluyor? Farkındayım ben. Bugün yüzünde güller açıyor. Ne oldu? Neden elma gibi kızardın? Bugünkü kutlama Şatatbi'ye, sana değil.
Sümer'le Şatabdi iniyorlar bak. Şatabdi neyin var?
Aman Allah'ım, yüzüne ne oldu böyle?
Kaşıntı tozu yüzünden bu haldeyim. Çok yanıyor.
Kaşıntı tozu mu?
Ah, aman Allah'ım! Yüzüne ne oldu senin böyle? İnsanlar şu halini görünce ne derler kim bilir? Ne biçim kız almış diyecekler.
Şatabdi, sandal ağacı kremi sürelim iyi gelecek. Suneri, şu sandal ağacı kremini alıp gelir misin?
Tamam.
Hadi canım.
Sana yardım edeyim mi?
Aman Allah'ım, alerji her yerine yayılmış. İyi de nasıl oldu bu? Konuklar yavaş yavaş geliyor. Hoş geldiniz.
İyi misin canım?
Buyurun.
Hı. Hoş geldiniz.
Buyurun lütfen.
Hoş bulduk. Evet, gelin çok güzelmiş. İyi ama yüzüne ne oldu?
Dün gece vakti bir şeyler yemiş de dokunmuş sanırım, alerji yapmış. Biz de sandal ağacı kremi sürdük. Bayan Kavşalya. <laughs>
दिल की धड़कन सुनी।